Optiğin babası İbnü'l-Heysem. İslam biliminin altın çağının en büyük beyinlerinden biri matematikçi, astronom, hekim, fizikçi ve optiğin babası İbnül Heysem'dir. Tam adı Ebu Ali el-Hasan İbnül Hasan'dır. Orta Çağ Avrupa'sında El-Hazen ya da El-Hacen olarak bilinir. dokuz yüz altmış beşte Basra'da doğmuştur. bin otuz dokuz ya da bin kırk tarihinde Kahire'de ölmüştür. Arap bilim adamı İbnül Heysem'in çalışmaları optikte yavaş yavaş Orta Çağ Avrupa'sına yayılacak bir devrimi temsil ediyordu. Ancak daha da önemlisi, o zamandan beri bilim adamları tarafından uygulanan deneysel yöntemin doğuşunu temsil ediyorlardı. Onun çalışmaları en çok optik, matematik ve astronomi alanlarına katkı sağlamıştır. Mükemmel bir astronom, matematikçi ve doktor olmasının yanı sıra, Galen ve Aristoteles'in çalışmaları üzerine en iyi yorumculardan biri olarak anılmaktadır. Öklit ve Batlamyus'un matematiksel yaklaşımını ve doğa bilimcilerin fiziksel doktrinini birleştirmesi gerektiğine inanıyordu. Birkaç yüzyıl sonra İbnül Heysem'in Kitap el-Menazır öncülüğünde geometrik optiğe ilgi dalgası, gökkuşağının temel problemi için gerçek ve nihai başarıya götürdü. Bu alanda zamanın birçok otoritesinden biri olmasına rağmen İbnül Heysem en büyük etkiye sahipti. Bacon sürekli olarak onun isminden bahsetti. Peckham ve Witelo bilinçli olarak ana optik çalışmalarını İbnül Heysem'in perspektifinden sonra modelledi ve genişletti. İbnül Heysem'in vizyon teorisinin ana şemalarının yanı sıra, yansıma ve kırılma yoluyla daha soyut görüntü oluşum geometrisinin ve birçok küçük detayın bu konuda Bacon, Peckham ve Witelo optiği ile hemfikir olduğu gerçektir. İbnül Heysem'in teorisi kapsamlı ve sistematikti. Melek Ademi, İbnül Heysem'in Gökkuşağı ve Hale Risalesi'nin Eilhard Wiedemann'ın tercümesi üzerinden incelenmesi, sayfa on sekiz yirmi beş, yirmi dört Mayıs Mevlana Takvimi.